Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk pudra üzerine görmüş olduğunuz renkteki iplerimi kullanacağım. Ve yine çok kolay yapılışı, görünüşü de gösterişli güzel bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesini de en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime de destek için videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bana destek verenlere şimdiden teşekkür ediyor ve bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Elimin altını zürafasını ön hazırlık olarak oluşturdum. Yine üzerine altındaki zürafamın rengindeki ipimle devam ettireceğim. Önce buraya ipimi bağlıyorum. İki kere dolayarak buraya zürafa yapıyorum. 3 zürafa yaptım. Üçüncüsünden geri gelerek fil dişi uygulayacağım. Şöyle bir tane de tekrar yapıyorum. Zürafamızın ortasına düğüm atıyoruz. Öndeki zürafaya şöyle parmağımızın ucuyla tutarak düğüm atıp fil dişini uyguluyoruz. Şöyle önce bir zürafamı yaptım. Ortasını düğümlüyorum. Bir tane daha yapıp yanından modelime geçeceğim. Şimdi arasına zürafa yapıyorum.
4 zürafa yaptım. 5.'yi atlayıp yanındakine geçiyorum. Şöyle bir küçük yuva oluşturuyorum. Daha sonra tekrar bir 4 tane daha zürafa yapacağım. 5. zürafada yine fil dişi uyguluyoruz. Zürafadan geriye gelip öndeki zürafaya şöyle iniyorum. Bu şekilde ara modelimizi oluşturuyoruz. Başlangıçta 4 tane fil dişi yapmıştım. Hemen buradakine de 4 tane tekrardan yapacağım. Ve modelimizi tekrar oluşturmak için geleceğim. Arasını şöyle oluşturdum. Hemen kullanacağım ipimi de taktım. Şuradaki bıraktığım boşluk içerisinden şu parmak arama ipimi alıyorum. İğneme doladım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen dibine bir tane de küçük şöyle zürafa yaptım. Bunun içinden iğnemi takıyorum. Pırpıra doğru şöyle ipimi iyice çekiyorum. Aynı yere batıyoruz. İçine yine aynı büyüklükte bir tane pırpır yapıp yanındaki pırpıra doğru çekerek ilerleyeceğim. Aynı zürafaya battım. Yine bir tane şöyle küçük zürafa oluşturdum. Tekrar battım. Şöyle pırpıra çektim. Aynı yere yeniden batıyoruz. Son bir tane daha. 5 tane pırpır olacak burada. Yine yana kaydırdım.
Şöyle pırpırı yapıp yanına tekrar zürafa yapıyoruz. 2 kere doladım ve buradan kesiyorum. Şöyle 3-5 tane pırpırlı bir şekil oluşturduk. Şöyle çevireceğim. Tekrar aynı yuvanın içinden batıyorum. Yine buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir tane zürafa yapıp içine yine pırpırımızı yapıyoruz. 2 oldu. Şöyle yeniden zürafamı yapıyorum. 5 tane de buraya yapıyoruz. Merdiven şeklinde. Şöyle 5 pırpır, sonuncusunu yapıyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Şöyle iğnemizle de hepsini birbirine çekerek yaklaştırıyoruz. Şimdi burada sarı ipimi aldım. Düz tarafına geçelim. Her iki zürafamızdan tutturuyoruz. En üstte bıraktığım boş zürafalardan şöyle yeniden hemen bağlayalım. Karşıdakine geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Bunun içine düğüm atıyorum ve 3 tane pırpır yapıyorum. 1, Şöyle yaptıktan sonra son bir de tekrar şu arada bıraktığım zürafamdan tutturacağım. Yine sarı renk ipimi aldım. Buraya da 3 tane yapıyorum. Buradan ipimi kestim. Hemen şöyle kaldırıp üzerine bastırıyoruz. Kalan diğer rengimi de hazırlıyorum. Her ikisini de göstermek üzere tekrar geleceğim. Şöyle modelimi de tamamladım. Çok kibar, yine çok zarif bir model oldu. İnşallah modelimi sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer modelimi beğendiyseniz ve yapmak isterseniz sizlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. Destek veren herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.